Şimdi, şimdi çocuklar sesin enerji olduğunu göstereceğiz. Tabii e, ses enerjisini dönüştüreceğiz. Bunu dönüştürmek için de okulumuz bando takımının davulunu ve bir adet mumu, tabii mumu sabitledim. Eğer ben elimle tutacak olsam ben elim titreyebilirdi, başka bir şey olabilirdi. Mumu sabitledik. Gördüğünüz gibi mum gayet güzel, sakin sakin ne oluyor? Yanıyor. Çok romantik bir ortam gerçekten.
Geç tarafta çok tamam.
Evet, mum ışığında ders ve deney yapıyoruz. Şimdi Ali'ye, gördüğünüz gibi davulcumuz, tokmağı vur diyeceğiz. Ali tokmağı vurunca herkes mumun e, yanan kısmına dikkatlice baksın. Hazır Ali, vur. Ne oldu? Mumun alevi hareket etti değil mi?
Ses dalgaları.
Bir daha vur. Gayet güzel hareket ediyor.
Hareket enerjisine dönüşür.
Ses enerjisi hangi enerjiye dönüştü?
Hareket enerjisi.
Teşekkür ediyorum.